Bir dakika. Bir saniye geliyorum. Şunları şöyle çıkartalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Evet, hazırım. Ee, dostlar hemen acilen size bir yatırım tavsiyesinde bulunmak için açtım bu videoyu. E, çünkü gündem sıkıntılı, gündem problemli, kimse iş yapmak istemiyor. Acaba dolar mı alsak, altına mı yatırsak, Bitcoin patlayacakmış diye bir sürü fikir ortalıkta dolaşıyor. Çünkü gündem şu an çok yoğun. Ben bu gündemin siyasi yoğunluğuna hiç değinmeyeceğim. Çünkü siyasetle alakalı hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Hiçbir şeye de bakmıyorum. Bu herhangi bir taraf olduğum için değil, taraf değilim. Siyasetle hiçbir bağım yok. Siyasetten uzak kalabilmek için de çok çaba sarf ettim. Zamanında da şimdi de çaba sarf ediyorum. Şimdi size ee, çok önemli birkaç noktaya parmak basacağım. Çok uzun bir video olmayacak. Zaman ayırıp izlerseniz eminim en azından fikrinizi, en azından hayatınızı değiştirecek birkaç küçük noktaya e, siz de o noktayla siz de kendi hayatınızı yenileyebilir, yeniden dizayn edebilirsiniz inşallah. Dostlar, bu arada küçük bir de ricam var. Eğer videoyu beğenirseniz, videoya devam eder beğenirseniz, yorum yapar, beğenilerle beni desteklerseniz çok memnun olurum. Ben Burak Coşgun. on yıl önce kendi şirketini adım adım kurmuş, yavaş yavaş bu noktaya getirmiş bir kardeşiniz, bir abiniz, bir dostunuzum. Hayat tecrübelerimi, iş düşüncelerimi, iş fikirlerimi paylaştığım bir kanal burası. İnşallah size faydalı olur. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar yatırım tavsiyelerime. Bakın arkadaşlar, bugün bir arsa, bir tarla, bir bitcoin e, ya da nasıl söyleyeyim size, dolar, dolar aslında yatırım değil de neyse dolar olsun, altın olsun, ne borsa olsun fark etmez. Hepsinin arttığından çok daha fazla artan şeyler söyleyeceğim. Onlar da şunlar. İnsanın kendi değerleri. Bakın e, hemen videoyu geçmeyin. Biraz sabrederseniz emin olun size farklı bir yerden bakmanıza fayda sağlayacağım. Amazon'un sahibi Amazon'u kurarken ki maddi durumuyla şu anki maddi durumunu ya da geçen süreyi hesap ettiğinizde şöyle bir şey çıkacak karşınıza. Ne altın o kadar artmış, ne dolar o kadar artmış, ne Bitcoin o kadar artmış. Bakın Bitcoin ne kadar arttı ama Bitcoin bile o kadar artmadı. Çünkü sıfırda olan bir insan şu anda çok büyük imkanlara sahip. Çünkü kendine koyduğu değer, kendine kattığı değer, deneyimlemek, bir şeyleri deneyim, deneyip başarabilme hevesi, başardığında ulaştığı nokta çok daha karlı oluyor. Bakın bugün elimizde, cebimizde belki beş bin lira, belki on bin lira, belki elli bin lira gibi değerler var. Belki yüz bin lira var. Belki çok daha zenginsiniz. üçer beşer milyon yatıracak paranız var. Fark etmeksizin size çok önemli bir tavsiyede bulunacağım. Tavsiyem şu ki, Paranızı veya da zamanınızı iyi değerlendirin. Bakın bugün herkes şunu söylüyor. İş kurmayalım, aman işlere yatırım yapmayalım, şunu almayalım, bunu yapmayalım, her şey artabilir, zamlanacak, hiçbir şey yapmayalım ve içimize kapanalım sisteminde bir korku imparatorluğuna dönüyorlar. Fakat bugünlerde yatırım yapanlar dayanırsalar ya da önlerine çıkan fırsatları iyi değerlendirirseler muhakkak ileride çok büyük başarılara ulaşacaklar. Buna neye güvenerek söylüyorum? Ben on yıldan beri bu işi kuruyorum, kurdum. on yıldan beri devam ediyorum ama şirketimi limited hale şirketine getirmem benim korona başıdır. Korona başladı. Ben dedim ki bu uzun sürmez. Evet, burada da öngörümü görüyorsunuz. Uzun sürmez ve ben bu şirketi açayım. Evet, bir yılın sonunda herkes tatillere gitmeye başladı. Dedik biz de yatırımımızı daha da çoğaltalım. Stok yapmaya başladık. Ve okullar açıldığında tekrar kapanma oldu. Orada biz bir büyük bir sıkıntıya girdik. Bunu da ilerleyen süreçte anlatacağım. Bu iş kurduğum sürecin hepsini baştan sona adım adım anlatacağım arkadaşlar. Evet, ne diyordum? Bu dönemde cebinizde üç milyon, beş milyon başka yatırımlar yapabilirsiniz. Bakın ben de yatırım yapıyorum. Ben de işte borsadır, altındır bu tip yatırımlar yapıyorum ama asıl mesele yatırımla o değil. Asıl benim para kazanacağımı düşündüğüm, kendimi geliştirebileceğimi düşündüğüm nokta orası değil. Nokta neresi biliyor musunuz? Nokta şu. Ben bugün Shopier üzerinden küçük satışlar yapmaya başladığım bir şey kurdum. Misal veriyorum size. Burada denemeler yaptım. Satış tecrübemi arttırdım. Neyi nasıl satabileceğimi, hangi reklamlarla hangileri büyütebileceğimi öğrenmeye başladım. Bunun için de çok büyük maliyetler harcamadım. bin lira, üç bin lira, iki bin lira, beş bin lira paralar harcayarak kendimi bu konuda geliştirdim. Yarın fırsatlarım değişti, imkanlarım değişti, elime gelen maddi imkanlar değişti ve önümde güzel bir alan açıldı. O alan açıldığında ben buradaki tecrübelerimin hepsini oraya kullandığımda şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bugün bin lirayla yaptığım reklamdan iki bin lira kazandığımı gördüğümde, ben bunu beş yüz lirayla yaparsam ne oluyor dediğimde beş yüz liramı bin lira yaptığımı gördüğümde ya da zorlayacağım iki bin lira yapacağım dediğimde iki bin liralık bir reklamda dört bin lira para kazandığımı gördüğümde ben artık bazı şartları, bazı olayları, bazı dengeleri hesaplamış, bazı sonuçlara güzel bir şekilde ulaşabilen bir insan haline gelmiş olacağım. O tecrübeye ulaşmış olacağım. Yarın öbür gün elime fırsatlar geçtiğinde, imkanlar geçtiğinde, para geçtiğinde, belki bir arsa satıldı, belki evim satıldı, belki arabam satıldı ve önüme güzel bir fırsat geçti. Benim elimde beş yüz bin lira var. Ve ben beş yüz bin liralık bir ürün satışı ya da reklamla beraber bir milyon yapabilirsem, onu bir milyonu iki milyon yapabilirsem, satmış olduğum araba beş yüz bin lirayken ben artık dört araba sahibi olmuş bir insan olacağım.
Kendinize yatırım yapmak, kendinizi geliştirmek küçük küçük adımlarla her zaman faydalıdır. Bakın, ben kendi ürünlerimin fotoğraflarını kendim çektim. Buna nasıl başarabildim? Yani çünkü fotoğraf çekmek gerçekten başarı isteyen ya da bir bilgi isteyen bir şey. Çünkü ben yıllar önce üniversite okurken fotoğraf kulübüne katıldım. Orada sergilere katıldım. Sonra oradan ayrıldıktan sonra kendim fotoğraf sergisi açtım. Ve bu konu hakkında kendimi geliştirdim. Üniversite okuyordum. Ticareti başka yerde, eğitimi başka yerde, alsat işini başka yerde öğrendim. Küçük küçük noktalarda kendinize kattığınız değerler sizi ilerleyen süreçte ne Bitcoin, ne de altın, ne de dolar, euro, borsa, onların hepsinden daha üst seviyeye çıkartacak değerler katacaktır. Kendinize yatırım yapmayı hiçbir zaman unutmayın. Evet, şu an cebinizde on milyon vardır. Önünüzde öyle güzel bir alan yoktur. on milyonu götürürsünüz, isterseniz altına, isterseniz Bitcoin'e, isterseniz borsaya yatırsınız. Beni hiç de alakadar etmez. Çünkü hepsi ilerleyen süreçte size para kazandırabilir, kaybettirebilir. Ama o on milyonun içerisinde ayırmış olduğunuz bir on bin, belki bin, belki beş bin size kattığı değer her zaman için orada kazanacağınızdan daha fazla olacaktır. Buna adım gibi eminim. Bugün belki yazılımı öğrenmeye çalışacaksınız. Yazılımı öğreneceksiniz. Program yazmayı, kodlama öğreneceksiniz. Yarın bir kod yazacaksınız ve onunla beraber çok daha fazla para kazanacaksınız. Bundan eminim, bundan eminim. Dostlar, videomu burada kesiyorum. E, açıkçası bu videoyu çekmeye çok fazla niyetim yoktu ama e, ilerleyen süreçte bunun açılımlarını da paylaşacağım. Bu ara herkes e, yatırım, yatırım, yatırımlarınıza dikkat edin. Şu açacak, şu kaçacak, şu fırlayacak deyince ben de asıl fırlayacak olan şeyin siz olduğunu unutmayın diye bu videoyu çekmek istedim. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.